Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başladık. Haftamız güzel geçsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur olsun hanelerimize, e, ülkemize de öyle. Huzur gelsin inşallah. Evet, e, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. E, sevgili Başaklar, bir takım kararsızlıklar içinde misiniz? Yani bir şeyle ilgili e, iş ya hayatınız ya da özel hayatınızla ilgili bir takım kararsızlıklar yaşıyorsunuz. E, ama bu bir zaman kaybıdır. Yani e, bir şeye karar vermeniz, netleştirmeniz gerekiyor. E, özel hayatınızla ilgili e, bekar olanlar için evlilik kararı al- alabilirsiniz. Uzun zamandan beri yalnızsınız. Biriyle tanışıp işte e, mantık evliliği yapabilirsiniz. Çok duygusal bir şey olmayacak bu. Veya işte evliyseniz de bir takım kafanıza karışıklıklar varsa işte ya tamam ya devam kararı alabilirsiniz. Ee, size bir ortaklık ya da bir işle ilgili teklif yapılacak ama bunu bunun için düşüneceksiniz. Hemen karar vermeyeceksiniz. Zaten Başak Burçları böyle hemen karar vermez, sağlamcıdır. Siz de böyle düşüneceksiniz. Sanki böyle e, işte diyeceksiniz ki ya girersem ne olur, işte sonrası ne olur, bu işi becerebilir miyim ya da yapabilir miyim diye düşüneceksiniz. Bir takım kararlar vermeniz gerekiyor. Dikkatli olun çünkü net bir şeylerle gelinmeyebilir. Bu zaten kafanıza soru işareti e, olmasına neden olacak. Siz de zaten sağlamcısınız. Düşüneceksiniz. Hakikaten bu net bir şey olmayabilir ya da kandırılma enerjisine girebilirsiniz. Girebilir karşı taraf ya da aldığınız teklif neyse. E, beyaz tenli bir erkekten haber alıyorsunuz. Sanki bir şey, bir konuyla ilgili böyle toslamışsınız. Yani önünüzü göremiyorsunuz. Bir duvar düşünün. Ha, duvarla e, yüz yüze gibisiniz. Yani bir şeylerle yüzleşmiş de olabilirsiniz ya da e, gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz. E, bazılarınız da böyle evlilikle ilgili uzun zamandan beri evli olanlarda işte, işte e, eşinin belki ayrılık isteği olabilir ve buna şaşırabilirsiniz. Yani böyle olmayan olacak, <laughs> gerçekleşmeyen gerçekleşecek, çok güvendiğiniz kişilerden e, darbeler yiyebilirsiniz. Bu arada güzel şeyler de var hayatınızda. Aslında bir şeylerle yüzleşiyorsunuz evet, ama bazı şeyler de e, güzel şeyler de hayatınızda yaşanıyor. Birileriyle biriyle köprüleri e, yani e, bu yakacaksınız. Yani tamamen bağınızı kesiyorsunuz. Bir, çok ama bu sanki yeni bir şey değil. Çok uzun zamandan beri diyorum ya, ya evliliğiniz bitiyor, e, bunun kararını alıyorsunuz. Kötü gidiyorsa tabii, ya da işte ne bileyim uzun zamandan beri bir arkadaşlığınız varsa onunla ilişkinizi kesiyorsunuz. Yani belki de şöyle bir şey, bir yerde uzun zamandan beri oturuyorsunuz, orasıyla ilişkinizi kesiyorsunuz, farklı bir yere taşınıyorsunuz. Böyle bir şey var, köklü bir değişim var hayatınızda. Ee, Bu size iyi gelecek mi? Yok. İlk başlarda çok alışamayacaksınız ama sonrasında buna da alışacaksınız herhalde. Bu bitirdiğiniz, sonlandırdığınız ne varsa sekizli bir zamanda bir yol yapıyorsunuz. Uzun bir yola çıkacaksınız. Uzun zamandan beri ama işte ilişkim güzel gidiyor falan deyip <laughs> güvenmeyin. E, sanki karşı tarafın böyle hoşlanmadığı bir şeyler var ya da ters giden bir şeyler var da böyle tam evlilik yoluna giderken e, problemler yaşayabilirsiniz. İşte diyorum ya, hiç kimse yoksa hayatınızda biriyle tanışıp bu sefer e, e, hayatında kimse olmayanlar için söylüyorum, böyle bir evlilik kararı alabilirsiniz ama bu çok fazla sevgi olmayacak, barındırmayacak. Sanki mantık evliliği yapacaksınız. Siz de karşı taraf da zaten böyle biri olacak. Mantık evliliği yaşayabilirsiniz yani. Yurt dışına gitme ihtimaliniz varsa bu ihtimaliniz gerçekleşecek sanki. Bununla ilgili hızlanacak işiniz. Bir e, satılı, satılacak bir ev, bir mülk gibi bir şey var. Yani bununla ilgili paylaşım yaşayacaksınız. Birine, yani ailenizden birine ait olan bir şey var ve bu paylaşılıyor. Bu şey satılıyor. Ev ya da arsa ya da tarla bilmiyorum. Bu paylaşılacak olan bir şey var yani. Bu sizin evliyseniz sizin de olabilir, evliyseniz eşinizin de olabilir. Sanki böyle bir şey gündemde olacak. Taşınma şeyi çok fazla sizde düş, e, düşüncesi ya da bekarsanız evlenme düşüncesi sarmış. Yani istiyorsunuz artık. Kafanda bir şeyi çok büyütüyorsun. Yani e, biraz da kuruntu ve kuşkularım var sevgili Başak. Yani aslında belki hani çıkış yolu bulabilirsin ya da kötü bir şey yaşanmıyor ama sen o kadar içinde onu büyütüyorsun, o kadar kötü gibi görüyorsun ki e, hep şeyin var böyle negatif, işte bu olmayacak, bu, bu böyle bir kötü bir şey yaşanacak falan. Yani bu etrafındakileri de rahatsız ediyor. Değişmen lazım sevgili Başak. Evet, bu sıkıntılarını at, atman gerekiyor ya da bir şeyleri çok büyüterek o sıkıntıyı böyle e, sıkıntı yumağı haline getirmemen gerekiyor. Yani bir değişme değişmen gerekiyor. Yani bir takım şeylerin daha böyle iyi olması ya da daha huzurlu olman için daha doğrusu e, böyle çok fazla böyle kafanda kurmaman gerekiyor. Bir takım şeyleri böyle büyütüyor olabilirsin.
Önemsemen gereken konular başka ama sen ufacık bir şeye takılıp e, onu büyütüyorsun. E, bu da seni huzursuz ediyor. Ya kafanda bazı şeyler oturacak e, bazı konularla ilgili. Sanki bir şeyler yerli yerine oturuyor hayatında. Ee, çok sıkıntı yaşayan başka birisi var. Başka bir hane burası. Sizin bulunduğunuz yer değil sanki. O kişine, o kişiye destek vermen gerekiyor. Ya araman işte ya da gitmen gerekiyor sanki. Böyle bir şey ihmal ettiysen buna dikkat etmen gerekiyor. Ee, bir de sanki diyorum ya bir şeylere daha iyi göreceksin, daha iyi e, farkına varacaksın ve hayatında bir takım değişiklikler olacak ama bu köklü bir değişiklik. Belki e, hani farklı bir yere yerleşebilirsin. Yurt dışı planın varsa böyle bir şeyin gerçekleşebilir. E, bir şeylerden kaçıyor gibisin aslında. E, bu başka yerdeki bir olay var. Başka bir hanede dedim ya, onunla ilgili sanki destek vermen gerekiyor o tarafa, o kişilere. Bir takım sorunlar yaşanıyor. Senin e, hayatının dışında olan bir şey sanki bu ama bağın var o kişilerle. E, belki birinin evlilik hayatıyla ilgili problem var. Bu sana yansıyacak ve sana anlatacak bu kişi. Belki sen aracı olacaksın, o kişilere yardım edeceksin. E, bir takım iyileştirmeler yapmak istiyorsun. Başkalarının hayatıyla ilgili ama kendi hayatınla ilgili değil de daha çok başkalarını düşünüyorsun sanki. Kendi hayatında da sorunlar var ama e, sen e, başkaları diyen birisin. Hep yardım edeyim, yardım edeyim diyorsun. Çözüm bulayım diyorsun ama aslında kendi hayatınla ilgili çözümler bulman gerekiyor. Bir takım fırsatlar geçecek eline. Yani maddi anlamda söylüyorum. Bir teklif alabilirsiniz. İşle ilgili bir teklif ya da işte bir diyorum yani böyle bir hadi gel buna sen ortak ol diyebilirler ama sanki e, birazcık netlik yok bu işte. Yani ya da kötü niyetli biri olmayabilir bu teklifi yapan ama hani o iş tutmayabilir. Yani bununla ilgili düşünceleriniz var. Ona göre sağlam, iyi düşünmeniz gerekiyor. Sağlam kararlar vermeniz gerekiyor. Araştırma yapmanız gerekiyor zaten. Siz <laughs> öyle insanlarsınız. Ee, bir şeyle ilgili başarı var ama sizin mi, ailenizden birinin mi, belki çocuğunuzun bir başarısı olabilir. Bir başarı var yani bir yıldız doğmuş resmen. Ee, güzel gelişmeler de var hayatınızda. Fazla kafanıza kurup kuruntu yapmayın sevgili Başaklar. Evet, bu hafta falım size bu kadar. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.